Kadınlar, erkeklerin önünde namaz kılabilir mi?
Geçtiğimiz günlerde önümüze sosyal medyada paylaşılan şu gönderi düştü. Gelin bu konu hakkında neler söyleyebiliriz bir bakalım. Bu konu fıkıhta muhazat veya muhazatun nisa adı altında cemaatin imamla veya kadınların erkeklerle aynı hizada bulunmasını ifade eden bir kavram olarak kullanılır. Bizlere cemaatte saf düzeninin nasıl olacağını Peygamber Efendimiz bizzat hadis-i şeriflerinde öğretmiştir.
Erkeklerin en hayırlı safı ilk saftır. En şerlisi son saftır. Kadınların ise en hayırlı safı son saftır. En şerlisi ilk saftır.
Bu ve bunun gibi hadis-i şerifleri dikkate alan fıkıh alimleri imamın arkasında önce yetişkinlerin, ondan sonra çocukların ve daha sonrasında kadınların olmaları gerektiğini ifade etmişlerdir. Aslında kolayca anlaşılacağı üzere bu düzen insanın fıtratına uygun bir şekilde ortaya konulmuştur. Yani aslında bu düzen namaz kılan insanların huşu içerisinde namazlarını eda etmeleri için gerekli olan bir düzenlemedir. Aynı zamanda bu görselde görüleceği üzere kadınların önde, erkeklerin arkada veyahut da kadınların erkeklerle aynı hizada bir namaz kılmaları durumunda Hanefi fakihleri ister mahrem ister namahrem olsun oradaki erkeğin namazının bozulacağını da ifade etmişlerdir. Zaten sosyal hayatımızın her alanında kadınlarla erkeklerin bir arada bulunması bu kadar normalleşmişken İbadetlerimizi yerine getirirken en azından camide bu ayrıma çok dikkat etmeli ve ibadetlerimizi Allah Teala'nın bizlere emrettiği şekilde yerine getirmeliyiz.